BARANKOĞLU Tavukçuluk'tan ikinci şube hizmete girdi. Ödemiş'te uzun yıllardır tavuk sektöründe faaliyet gösteren Barankoğlu Tavukçuluk, ikinci şubesini Anafartalar Mahallesi Şehit Adnan Menderes Bulvarı numara 81A adresinde hizmete açtı. Lezzeti ve uygun fiyat politikasıyla dikkat çeken işletme hem çiğ hem de pişmiş ürün seçenekleriyle müşterilerine hitap ediyor. İşletmeciliğini Taner ve Arzu Barankoğlu çiftinin üstlendiği işletmede kanat, kelebek, pirzola, incik, baget ve çöp şiş gibi tavuk ürünleri hem çiğ hem de kızarmış olarak satışa sunuluyor. Özellikle Gel Al kampanyası kapsamında kızarmış piliç 140 liradan satılırken kızarmış ürün alan müşterilere mezeler de hediye ediliyor. İşletme sahipleri Arzu ve Taner Barankoğlu çifti Yerelgüç'e yaptığı açıklamada 1990 yılından bu yana tavukçuluk sektöründe olduklarını belirterek şunları söyledi.
1990'dan beri tavuk işiyle uğraşmaktayım. Burası ikinci şube olarak hizmet vermekte. Yeni açıyoruz. Burada öne çıkan iki tane marka var. Biri Barankoğlu, biri Banvit. Barankoğlu'nu işte 90'dan beri tavukçuluk sektörüyle uğraştığım için Ödemiş'te en eski tavukçulardan biri benim. Banvit'in kalitesi de malumunuz. Herkes tarafından bilinen bir marka, kaliteli bir marka. Ödemiş'e en iyi hizmeti vermek için iş yerimizi açıyoruz. Burada çiğ ürün de olacak, pişmiş ürün de olacak, yeme yerimiz de olacak. Müşteriler oturup yemek yiyebilecekler. Izgaramız var, meze çeşitlerimiz olacak. Pişmiş ürün ızgara da olacak, piliç çevirme de olacak. Yani kanattır, bagettir, bütün tavuktur, yani çevirme tarzında da olacak. Izgarada da mangallık ürünlerimiz olacak. Trendyol Getir Yemek, Yemek Sepeti'nde de varız.
Öncelikle de fiyatlarımız çok uygun olacak. Kampanyamız var ve uzun sürede devam edecek. Çok uygun fiyatlı mangal, yanında pilav türü, meze ikramlarımız olacak. Pazar günleri açığız.
Misafirlerimizi, herkesi bekliyoruz. En iyi hizmeti vermek için buradayız.